Sorun soruya cevap vereyim.
Yarın bir seçim olduğunda, bir erken bir seçim olursa yarın, oyunuzu şu an bizi yöneten iktidara verir misiniz?
Evet. Bana yardımcı olmuyor ki. Niye vereyim? Bana yardımcı olsun, ben oyumu değil 10 tane oy toplayayım vereyim. Bak şu an ben işsizlik yüzünden, yoksulluk yüzünden eşimden yuvam yıkılıyor. Suriyelilere sahip çıkıyor. Kendi insanına niye sahip çıkmıyor güzelim? Ha? Şu an bak benim kalacak yerim yok. Arkadaşa gidiyorum, bu gecemi orada geçireyim. Eşim sokaklarda kalıyor. İşsizlik yüzünden, yoksulluk yüzünden şu an boşanıyoruz biz eşimle.
İşinizi mi kaybettiniz?
Eşim işten çıkınca, iş kazası geçirince parasızlık insan ne yapar? Soruyorum güzelim, ne yapar parasızlık? Yuvayı yıkar değil mi? 13 senelik yuvam yıkılıyor. Her yere de başvurdum. İş için ama eşime ama bana. Bana ne dediler biliyor musun? Büyükbaş tanıdığın var mı? Büyükbaş tanıdığım olsa ben bu duruma düşmem. Doğru mu? Ben bu duruma düşmem. Oy zamanı geldiği sıra oy toplamayı biliyorlar. Ama vatandaşına yardım çıkmayı, sahip çıkmayı bilmiyor. Niye bilmiyor? Bilsin, vatandaşına sahip çıksın. Şu an benim yoksulluk yüzünden yuvam yıkılıyor. Ve benim de Allah'tan başka kimsem yok. Eşimin de Allah'tan başka kimsesi yok.
Peki siz neden ayrılıyorsunuz?
Parasızlık, yoksulluk. Eve para girmeyince, eve gelir girmeyince, iş olmayınca ne olur? Huzur kalır mı?
Sizin eviniz şu an yok mu?
Yok, şu an evim yok. Şu an eşimin de evi yok, benim de evim yok. Şu anda mahkemeye vereceğiz dilekçeyi boşanmak için. Sırf işsizlik, maaşsızlık.
Ben sizin numaranızı alayım. Olur mu bir? Yayınlayacağım da bir alabilir miyim? Eğer iş vermek isteyen çıkarsa.
Vallahi eşimi
Annem öldü, babam da gitti yurt dışına şimdi. Öyle yani.
Sen ne yapıyorsun?
Gitar falan çalıyorum. Sokaklarda, metrolarda. Öyle para topluyorum.
Nerede kalıyorsun?
Nerede kalıyorum? Merinos'ta 3+1 ev var. İki arkadaş da kalıyoruz. 400 lira aylık kira öyle. 400-500 lira elektrik suyla. Yansıyor yani.
Peki senin bu durumundan dolayı eğitimine destek yok muydu da okulu bıraktın?
Yo ben hani eğitim destek alacak yer var mı bilmem de onu araştırmaya falan fırsatım olmadı yani. Ben 2-3 ay önce sokaklarda kaldım, inanmazsın belki ama. Öyle bir hayat yaşadık işte. Güzel oldu ya. Bakma ben daha deminden beri sen konuşmayayım konuşmayayım diyorum da. AKP'ye oy ver dedi babaannem, benim rahmetli babaannem. Ne bileyim kötü, diğer partiler kötü mötü. Kötülediler bize de. Bakma abla, iki dini katıyorlar, iki güzel şeyler söylüyorlar. Kandırıyorlar işte.
Sen de oy vermiş miydin?
Ben verdim abla, zaten bir oy şansım oldu benim. 21 yaşındayım. Tam bir oy verme şansım oldu. Onu da AKP'ye bastım. Sonuçlar ortada, 3 liraya su mu alalım, 3 liraya ekmek mi? Şu an 4 lira oldu, daha yeni arkadaş söyledi zaten. Haberimiz bile yok yani, almıyoruz. Ekmek almadığımızdan dolayı bilmiyoruz fiyatları. Yani bu ekonomi düzelmez. Suriyelileri çok iyi yaptı aldı. Cidden. Çarşamba Bursa'ya gelirse çarşambaya Suriyeli semti görürler. Bursa'dakiler zaten biliyor çarşambayı. Ya bilmiyorum. Şimdi çıkmışlar diyorlar. Türkiye çok iyi, Türkiye. Almanya'dan gelen insanlara sorun. Ben Almanya'ya gitme şansını elde ettim 15 gün. Almanya'da bir dilencinin günlük kazancı nereden baksan oranın parasıyla 150-200 lira arası değişiyor. Hani buraya 1000 liraları katıyor yani. Burada dilenciyi bırak, günlük çalışan 250 milyon, en babası 250 milyon, o da part time hani alkollü mekanlarda çalışan kazanıyor. Gidenler zaten bilir bunu. Bakmayın, burada siyasete gerek yok. Burada ekonomi önce konuşulması lazım. Siyaset bizi aşar. Ekonomi gençler için. Hani kendim geçtim.
Geleceğin ne yapacaksın? Planın ne? Nasıl görüyorsun geleceği?
Abla yarın ekmek parası çıkarsak var ya. <laughs> Vallahi bak sana hesapları kartı cüzdanımızdan göstereyim, 5 liradan başka param yok. Kameraya getirsin göstereyim istersen.
Hiçbir planın yok mu?
Plan derken abla çok güzel planlarım var. Önemli olan düşünmek değil, yapabilmektir. Derler yani siz burada konuşursunuz, siyasetçiler parayı yer. Hani biz konuşmayı değil de yapmayı daha çok seviyoruz. Biz bu kafayla bu hani bu düzenle daha çok yaparız abla. Gelecekten bir beklentim yok benim. Tek beklentim yurt dışına çıkabilmek. Çıkarsam güzel olur yani.
Yani az çok tahmin edebiliyorsunuz yani. Suriyeliler aldılar. Suriyeliler aldıktan sonra bunlar Suriyeliler almadan önce zaten ev kiraları 200-300 liraydı. Yani o zamanlar iyi hatırlıyorum, ben bundan 10 sene önce bir sigarayı alıyordum. 1 milyar 1 ya anlaşılıyor az çok.
Hayır, sen onun cevabını vermedin. Hükümet diyecektin.
Fazla da şey yapmayayım da. Anlayan anlıyor zaten. İşte ben bundan 10 sene öncesine bir sigara alıyordum. İşte 1 milyon, 1 milyon 750 kuruş. Şimdi bir sigara alıyorum 30 lira. Simit yemiyorum ya, sabah simit yemiyorum işe giderken. Simit 50 kuruş alıyordum, şu an 5 lira olmuş. Bir simit bir çay içiyorum, 15 lira para veriyorum.
Ekmek de artık 5 lira oluyor bu arada.
5 lira oluyor. Mazot desen benzin, mazot desen benzin desen.
Nasıl geçineceğiz peki?
Ben şu an bekarım. Hani diyorlar ki bekar adam asgari ücretle geçiniyor. Arkadaş geçinemiyorum ki, ev kiram 700 milyon. Doğalgazım geliyor 700 milyon. Bak yakmadığım halde doğalgaz 700 milyon. Elektrik 400, su 300. Vur bunun sigarası var, elbisem var. Suriyelilere bakıyorum Adidas, Defacto, Kinetics oradan çıkmıyor. Ben bir kere Kinetics'ten bir şey aldığımı hatırlamıyorum ya. Adidas'a girdiğimi hatırlamıyorum ya. Adamlar iPhone, telefon, araba, Mercedes'e biniyorlar.
Niye? Yani niye kendi insanını korumuyor da yani onları koruyor? Savaş bitti yolla. Gitsinler.
Af da çıktı aslında. Esad affediyor.
Şu an yollayamaz. İmkanı yok. Suriyeliler hayatta gitmez. Geçen röportaj yapıyor çocuğun biri. Diyor burası benim ülkem. Türkiye'm burası benim. Sen beni yollayamazsın. Adam Gürsu'da müteahhit olmuş. İnşaat yapıyor şimdi. O adamı yollasan adam diyecek ver benim 2 trilyonumu. Ben gideyim. Gider mi ya? Al işte burada rahatlığa. Bizim gençlerimiz orada şehit oluyor. Onların gençleri burada bizim karılarımıza kızlarımıza laf atıyor. Böyle bir şey mi var ya? Yani bunun sorumlusu belli yani. Açık açık belli yani. Diyeceklerim bunlar.
Teşekkür ediyorum.
Türkiye'de zor değil. Ulaşılmaz oldu geçinmek.
Neden böyle olduk?
Neden böyle oldu? Bunu sisteme ben yani başta sistemin suçu bence. Tabii vatandaşa da görev düşüyor ama bence sistemin suçu.
Ne yapıyor yetkililer? Vatandaş diyelim ki vatandaş hata yapıyor, çok zam yapıyor. Devlet de bunu denetlemiyor değil mi? Denetliyor mu?
Devlet eğer bir yerde devamlı zam yapılıyorsa, tabii bu evrensel olarak zam yapılıyorsa anlayışla karşılamamız lazım. Ama bireysel ülkeler misal tek ülke bazında yapılıyorsa burada çok büyük bir hırsızlık var. Benim tabii şahsi fikrim, hepsi için söylemiyorum. Benim şahsi fikrim o.
Türkiye'de daha mı fazla zam yapılıyor dünyaya göre?
Fazla zam yapılırken fazla çalınıyor demek ki. Doldurmak istiyorlar. %65'i fon olan bir ülke Avrupa ülkesiyiz değil mi biz? %65 fon ne demek biliyor musun? Hadi sigaraya yaptın zamı, tamam güzel. Alkole yaptın zamı güzel. Peki şimdi demode olmuş diye kullan, yani bu sözü kullanıyorum ama çok üzülerek söylüyorum. İnsanların mutfağından ne istediniz? Yanlış mı konuşuyoruz? İnsanların mutfağından ne istiyorsunuz siz?
Elektriğe de yeni zam geliyormuş.
Tam elektrik, ya elektrik zaten gerek yok ki zaten. Elektrik, doğalgaz zaten, mazot hepsi aldı başını gitti. Değil mi?
Ekmek de 5 lira oluyor.
Ya ekmek 10 lira da olur, 15 lira da olur. Şimdi biz üretim yok. Bak ne güzel emekli alıyor değil mi? İşçisi alıyor değil mi? Peki bu borçlu olan insanlar, ben mahkumum, Covid iznindeyim. Peki bizi hiç kimse düşünmüyor. Nasıl olacak? Değil mi? Ve devletin üniter yapısını kabul etmiş, insanların çoğunluk yapısına saygı göstermiş bir insanım. Benim gibi bir ton insan var. Bunları hiç yani böyle bazen dile getiriyorlar ama hiçbir şey yapmıyorlar insanlar için. İnsanlarımızı kazanmak zorundayız değil mi? Öyle değil mi? Hani nerede kazanıyoruz? Bak ben geçimimi seyyar olarak yapıyorum. Değil mi? Başka soracağınız soru var mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür